Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tadına doyamayacağınız harika bir turşu tarifiyle geldim. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifimi hazırlamaya başlıyorum. Tarifimde gördüğünüz kadar domates kullanıyorum. Domateslerimi bahçeden topladım. Hemen ilk olarak sarımsaklarımı suya ısladım rahat soyulabilmesi için. Daha sonra domatesleri gördüğünüz gibi sap kısmından temizliyorum. Bu arada henüz kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak ve videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek verebilirsiniz. Birbirinden güzel tarifler için zil sesini açık bırakmayı unutmayalım. Ben bu kadar domates kullandım. Domates miktarını fazlalaştırıp azaltabilirsiniz. Domateslerin tamamını ayıkladıktan sonra güzel bir şekilde yıkayacağım. İrili ufaklı domatesler kullanıyorum. Boyutunu tamamıyla damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Domateslerin tam yeşil olmasına özen gösterelim. Aksi halde erime yapabilir. Ben domateslerimin tamamını güzel bir şekilde yıkadım. Hemen doğrama işlemine başlıyorum. Gördüğünüz gibi domatesleri yuvarlak şeklinde doğruyorum. İsterseniz elma dilimi şeklinde, İsterseniz domatesleri birkaç kez delip bütün şeklinde de turşuyu kurabilirsiniz. Domatesin uç ve arka kısımdaki siyah yerlerini alıyorum ve gördüğünüz gibi yuvarlak şekilde doğramaya devam ediyorum. Ben bu turşuyu her yıl bu yöntemle yapıyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Yazın yaptığım turşu kışa dayanmıyor diyebilirim. Bu konuyla ilgili herhangi bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına herhangi bir çiçek, böcek ya da emoji olabilir bırakırsanız çok mutlu olurum. Elimden geldiği kadar püf noktalarını sizlerle paylaşıyorum. Fakat aklınıza takılan herhangi bir soru işareti olursa yorumlar kısmına yazarsanız en kısa sürede sizlere dönmüş olacağım. Domateslerimin tamamını doğradım. Diğer malzemelerimi de kenara aldım. Hemen sarımsaklarımı soyma işlemine başlıyorum. Sarımsakları suya ısladığımız zaman kabuklarından çok rahat ayrılacaktır. Ben kısa süreliğine ısladığım için hemen ayrılmadı ama yine de normal soyma işleminden daha kolay olacaktır. Ben kabukları, sarımsakları turşu yapacağınız zaman akşamdan suya ıslarsanız daha güzel olacaktır. Ben sarımsakların tamamını soydum. Gördüğünüz gibi hemen doğrama işlemine başlıyorum. Sarımsakları doğramak turşuda çok önemli. Aksi halde aromasını vermez, sarımsak işlevini görmez. Bu yüzden tamamını doğrayalım. İçerisindeki aromanın turşuya geçmesini sağlayalım. Yeteri kadar doğradıktan sonra hemen tabağıma tekrardan geri alıyorum.
Ben tarifimde bir baş sarımsak kullandım. Sarımsak miktarını yine fazlalaştırıp azaltabilirsiniz. Sarımsak miktarı ne kadar fazla olursa o kadar güzel olacaktır. Hemen sarımsaklarımı da bir kenara aldıktan sonra kavanozlama işlemine başlıyorum. Domateslerimi direkt olarak kavanozlara dolduruyorum. Aralarına sarımsak serpersek daha güzel olur. Ben sonrasında ekledim. Yuvarlak domates hem görseliyle hem de yer kaplama açısından daha güzel olacaktır. Bu şekilde istediğiniz yemeğin yanında tüketebilirsiniz. Sarımsakları kavanoza koyduktan sonra tekrar üzerine domates ekliyorum. Ben yarım kilogramlık kavanoz kullandım. İstediğiniz kavanoz çeşidinden kullanabilirsiniz. Hatta çok büyük üç kilogramlık kavanozlardan da kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yeteri kadar doldurdum. Üzerine sarımsak ekledikten sonra hemen diğer kavanozumu dolduruyorum. Turşularınızı bu yöntemle yapıp kış boyu gönül rahatlığıyla saklayabilirsiniz. Serin bir yerde muhafaza ederseniz daha güzel olacaktır. Domatesleri doldurduktan sonra hemen kalan sarımsakları tekrardan üzerine koyuyorum. Turşuda olmazsa olmaz sarımsaktır. Mutlaka bol miktarda kullanalım. Sarımsakları da ekledikten sonra hemen üzerine yarım çay bardağı kadar sirke ilavesi yapacağım. Yarım kilogramlık kavanoz için yarım çay bardağı sirke kullanıyorum. bir kilogramlık kavanozda yapacaksanız bir çay bardağı sirke kullanmanızı tavsiye ediyorum. Yine kavanoz başına yarım yemek kaşığı kadar tuz ilavesi yapıyorum. Çok daha fazla eklememenizi tavsiye ederim. Bu tuz yeterli gelecektir. Ben sirke olarak üzüm sirkesi kullandım fakat isterseniz elma sirkesi ya da başka bir sirke de kullanabilirsiniz. Sirkelerimi de ilave ettikten sonra hemen üzerine birkaç tane limon tuzu ilave ediyorum. Limon tuzu kullanmak istemiyorsanız direkt olarak limon dilimleri de kullanabilirsiniz. Daha sonra hepsini hazırladım. Üzerine geçecek kadar su dolduruyorum. Suyun mutlaka arıtılmış su ya da kaynamış soğutulmuş su kullanmaya özen gösterelim. Diğer suların içerisinde bakteri olduğu için turşularda bozulma yapabilir. Yine aynı şekilde kapakların ve kavanozların mutlaka steril olmasına özen gösterelim. Bunlar önemli püf noktalarıdır. Daha sonra ağızlarını sıkı bir şekilde kapatıyorum. Ağızlarını güzel bir şekilde kapattıktan sonra yaklaşık yirmi gün boyunca beklemeye bırakalım. Turşularımız ertesi gün dönmeye başlayacaktır. Fakat yirmi gün beklersek daha güzel olacaktır. Ağızlarını sıkı bir şekilde kapattıktan sonra içerisindeki malzemelerin tamamıyla karışması için güzel bir şekilde karıştıralım.
Gördüğünüz gibi ben bu şekilde turşularımı hazırladım. Serin bir yere alıp muhafaza edeceğim. Rengi de şekli de harika oldu. Ben turşularımı yaklaşık bir hafta boyunca beklettim. Hemen sizlere renginin dönmüş halinde göstermek istiyorum. Biraz önce dediğim gibi yirmi yirmi beş gün beklerse turşular daha lezzetli ve daha güzel olacaktır. Ama ben sizlere göstermek için bir hafta sonra açıp sizlere yakından da göstermek istiyorum. Ağzının nasıl güzel vakumladığını sizler de görüyorsunuz. Bir bıçak yardımı ile vakumunu açıyorum. Tekrardan kapattığınız zaman hiçbir sıkıntı olmaz. Rengi harika bir şekilde döndü. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Domates turşusu sevenler için vazgeçilmez bir tarif diyebilirim. Acı sevenler içerisine acı biber de kullanabilirler. Hemen turşularımı tabağa alıp sizlere daha da yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi turşuların rengi de kıvamı da çok güzel oldu. Videomu beğeniyorsanız beğeni tuşuna basarsanız çok sevinirim ve görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi turşular gerçekten şimdiden güzel oldular. Bir on gün daha beklerse daha güzel olacaklar. Bugünlük de bir tarifimin daha sonuna yaklaşıyorum. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.